Evet, selamun aleyküm. Yeni bir videodan merhaba herkese. Öncelikle Kurban Bayramımız mübarek olsun. Bu videomuz biraz geç gelecekti. O yüzden kusura bakmayın. Videoyu ben ikinci günde çekiyorum. Kurbanın ikinci gününde pek vaktimiz olmadı. Telaş eden, koşturmadan. Bundan sonraki videolarımızda gene normal düzenimize devam ederiz. Kanala abone olmayı, videolara like atarak yorum yapmayı unutmayalım. Şu an akşam çekim yapıyorum. Önce bir civcivlerimizi falan bir dolaşalım. Sırayla kümeslere bakar, videoyu sonlandırırız. Öncelikle ben size şöyle bir giriş kısmından göstereyim. Yeni civciv odamızın düzeni. Girişte zaten bizim 3 adet kafesimiz var. 2 idi. En üstüne bir tane koydum. Harici olarak şu 3 adet kafesimizi karşıya aldım. Buradalar. Şu an için burada kalmaya devam edecekler. Hemen devamında bantamlar için ayarladığımız ve civcivler için de kullandığımız yerimiz burası. Burayı siz görmediniz. Ben burayı evveli gün yaptım. Biliyorsunuz yaklaşık 250 küsür civcivimiz var. Bunları büyütmek gerçekten çok zahmetli. Hatta fazla zahmetli. Çok fazla zayiat vermeye başladık. Hayvanların bakımı çok zor oluyor, ilgilenmesi. O yüzden yerlerini genişletmek amacıyla bu alanı da civcivlere kullanmak için böyle bir yer yaptım, değerlendirdim. Lambamız 7/24 yanıyor. Şu an için burada ilk önce çıkan gruplar var. Light Sussex'ler ve diğer karmalar. Bunlar burada büyümeye devam ediyor. Onun devamında da bu karşı kısmı bu şekilde 6 adet kafesimiz. En üst tarafta bizim un kurtlarını büyüttüğümüz var. Küçük kabımız. Hemen altında bir kafes. Diğer yerlerde de kafeslerimiz. Şimdi ben yakın moda geçeyim. Bu şekilde çekime devam edelim. Bu alanda biliyorsunuz diğer kafesimiz vardı. Bunu ben aldım buradan. Şunun en üstüne koydum. Daha güzel oldu. En azından alan bana kalmış oldu. Genişledi. Bismillah. Dediğim gibi bu ara çok fazla zayiatımız var. Hani kurbanın birinci ve ikinci gününde yaklaşık kaç adet bayağı bir zayiat verdik. Hemen hemen. Ben şuraya zaten not olarak yazmıştım hepsini. Burada gözüküyordur. Yaklaşık 268 civcivimiz vardı. Şu an için 240, hatta 240'tan da düştü. Bugünkü zayiatlarla beraber daha da arttı civcivlerimizin. <clears throat> Şu da büyük ihtimal gider. Halsiz olanlar gidiyorlar. Şurada var bak bir tane.
Yani yapacak bir şey yok. İnsan üzülüyor. O kadar emek veriyoruz. İlla ki karşılığını almak istiyoruz. Çünkü gece gündüz bebek gibi bunlara bakıyoruz. Yemiydi. Bakın mesela buranın içerisine ben bugün bunlara yumurta haşladım. Yumurta rendeledim. Haşladıktan sonra üzerine soğan, havuç yaptım hayvanlara. Ama olmayınca olmayabiliyor. Mesela burada da var aynı şekilde. Koyalım şunu şöyle. Artık nasibimize kaçını büyütebilirsek inşallah. Önemli olan karşılığını alabilmek. Biz gayret göstermeye devam ediyoruz hayvanlara. Yani neredeyse her 15-20 dakikada bir kümeslere geliyorum hayvanlarla ilgilenmeye. <clears throat> Bunlara da aynı şekilde buraya vermiştim. Bunlar da bitirmişler. Havuçlar kalmış. Bir demek ki havucu pek yemeyebiliyorlar. Bunlar da burada. Civciv bakımı gerçekten çok zor. Şöyle yapalım hatta. Az önce videomuzda odağı açtım sanırım. Biraz görüntü kalitesi böyle değişti. Şimdi fark ettim çekim yaparken. Şu an biraz daha toparladı. Size de toparlamıştır diye düşünüyorum. Aralarında hala düşünen edenler var bir tık böyle. Ama düne göre biraz daha iyiler. Yani özellikle sabahtan beri belki 5-6 kere sularını değiştirdim. İşte yumurta rendeledim, haşladım falan. İşte yemlerini falan devamlı taze tutuyorum. O şekilde ilgi göstermeye devam ediyoruz. Hemen bir devamı. Bu grubumuz da bizim önden büyüyenler. Bunlar falan bayağı güzel oldular zaten. Bunlar kendini kurtardı kısaca. İki kümes kendini kurtardı. İki kafes diyeyim hatta. Kümes demeyelim biz ona. İki kafesimiz kendini kurtardı. Nasipse şu diğer iki kafeste atlattık mı? Hatta üç kafesimizi daha toparladık mı? Tamam. Şu 10 gün zaten bir şey olmadı mı daha hiçbir sıkıntı olmaz. Sussex'ler zaten direkt kendini belli ediyorlar. Maşallah çok dayanıklı ve güzel hayvanlar. Gördüğünüz gibi. Diğer köy cinsleri de bunlar da bayağı güzel büyümeye başladılar. Hayırlısıyla. İyi oldu. Bir de şu en üstte varlar bizim. Burada da aynı şekilde miniklerimiz büyümeye devam ediyor. Burası da kendini toparladığında, yani şöyle diyeyim, bu ilk 3-4 gün şey olmazsa daha kurtarırız inşallah. Dediğim gibi yem su eksik etmiyorum. Evde olduğum sürece 7/24 ilgilenmeye devam ediyoruz. Zaten bu hayvanların hepsi ilgi istiyor biliyorsunuz. İlgisiz olmuyor hayvanlarımız.
Orta kafesimiz boş. Burada bir şey yok. Burada da bizim minik bıldırcınlarımız ve içine birkaç tane de diğerlerinden koydum bizim civcivlerden. Şöyle gösterelim hatta. Minik bıldırcınlar büyümeye devam ediyorlar. Hatta büyümeye derken ilk makineden çıktıkları haldeler. Bıldırcın anladığım kadarıyla öyle çok çabuk hızlı büyümüyor. Veya büyüyebileceği kapasite az olduğu için hemen baştan atılmıyor. Bıldırcınlardan da iki tane zayiatımız vardı. Harici olarak şu an devam ediyoruz sağlıklı bir şekilde. İnşallah. İspençlerimiz gene buradalar. Yemleri falan bitmiş, hatta azalmış, yani bitmiş neredeyse. Aynı şekilde diğerleri de bizim gümüş hibritlerimiz bunlar da. Akşam çekimimiz bu şekilde oluyor arkadaşlar. Gün içerisinde çünkü çok gelen giden misafirlerimiz, kendi et kurban telaşı vesaire ondan dolayı pek olmuyor. Hatta şurayı da bir açayım, şöyle buraya da bir çekim yapalım. Buradakiler de kendini kurtardı. Şu anda kendini kurtaran iki kafesimiz var. Burada 50 adet var. Hayırlısıyla. Şu en alt tarafta var bir 27 adet. Harici olarak diğerlerinin daha kendini kurtarması gerekiyor. O da 4-5 günlük bir süre. İnşallah onlar da toparlar ve kafamız rahat olur. Nasipse bunlar İstanbul'a gidecekler. İstanbul'da Mahmut abimiz gelip teslim alacak. Hayırlısıyla sağ salim büyütmek nasip olsun bunları. Zaten bunları teslim almaya geldiği zamana yaklaşık o güne denk gelir bizim de yeni makinalarımız. Biliyorsunuz yeni kuluçka makinaları sipariş vermiştik. 700S gelişim, 350 çıkım Cimuka'dan. Haziran sonuna teslim alırsınız diye söylemişlerdi. İnşallah hazır olur. Makinalarımızı almaya gideriz. Makinalarımızı köye kurmayı düşünüyorum. Köyde kuracağım büyük ihtimal. Çalıştıracağım. Köyde kurma sebebim de hem buradaki alanımda daha rahat hareket ederim hayvanları kontrol açısından. Hem direkt çıkardığım gibi civcivleri direkt kendi kafeslerime falan getiririm. Buraya. Güzel olur. Şöyle yapacağız nasipse. Uzak çekim alalım. Bu üst tarafı da güzel bir şekilde kapatacağım. Bu odadaki sıcaklık hiçbir şekilde başka bir yere kaçamayacak. Tamamen bu odanın sıcaklığıyla civcivlerimiz büyümeye devam edecekler ilerleyen süreçte. İnşallah onu yaz sezonu içerisinde halledeceğim. Bu alanı üst taraf açık biliyorsunuz havalandırma şeklinde. Burayı da aynı şekilde kapatıp sadece bu oda civcivhane civcivler için olacak. Şu arka kısımlar bizim file. Oraları da değiştiririm büyük ihtimal fileleri. Ona da bir yer çare bakarız. Bir kılıfına ayar uydururuz.
Bu şekilde şu an diğer iki kafesimi kullanmıyorum. En alt ve ortayı. Yumurtalarımız burada. Sussex yumurtalarımız. Aynı şekilde ispenç yumurtaları. Böyle devam. Ben şimdi diğer kafeslere, kümeslerimize geçelim. Bir oraları da göstereyim. Videoyu ona göre sonlandırırım zaten. Evet, bir diğer kümesimiz. Kendimize büyütmekte olduğumuz ördeklerimiz. Amerikan fısfısı, pompon ördek, Light Sussex yavrularımız aynı şekilde. İçlerinde 2 adet zibrit, 2 adet ispenç, mast kazı, büyük gri kaz, mulart ördeği ve Pekin ördeği. Bu şekilde bu partimiz büyümeye devam ediyorlar. Bunların hepsi kendimize ait olacak. Damızlık olarak kullanacağız İnşallah. Artık bunları güzel bir şekilde günlük salmaya başladım bahçeye. Çok yem tüketiyor bunlar da gerçekten. O yüzden hele hele şu kazlarımız, ördeklerimiz dışarıya salınca daha keyifli oluyorlar. Gördüğünüz gibi zaten hep aranıyorlar. Burası da bu şekilde alanımız. Bunlar da büyümeye devam ediyorlar. Yan kümesimize geçelim. Evet, bir yan kümesimiz. Şu an 4-4,5 aylık olan Light Sussex'lerimiz. Astrologlar ve IM Cemaniler kendimize büyütmekte olduğumuz damızlıklarımız. İçlerinde inşallah güzel hayvanlar oluyor. Olmaya devam edecek zaten. Güzel güzel üreteceğiz bunlardan. IM Cemani'miz, Astrologumuz ve Sussex'imiz. 3 takım var burada. Yani 3 ayrı ırk. Alttakilere henüz tüneklere alışmadı. Ben bunları hatta size şöyle gösterelim. Bunu getirdim, bu tünek sistemini. Şu an burada bu kullanılıyor. Bunu kullanmaya devam ediyorum. İnşallah bunlar da tüneklere alışırlar. Kafaları rahat olur diye düşünüyorum. Bakalım. Bunlar da bayağı büyüdüler zaten. Hatta horozumuz maşallah güzel olmaya başladı. Yavrularımız. Bunlardan da bir aya, bir, bir buçuk aya yumurta almaya başlarız inşallah. Devam. Damızlık kümesimiz. Büyüklerimiz, yumurtada olanlar. Light Sussex'lerimiz. Şöyle bir problemimiz var. Şu horozumuzu ben yeni getirdim. Yeni getirdiğimiz horozumuz maşallah diyelim. Onun devamında horozumuz sanki birkaç gündür çok çekingen. Eşleme konusunda veya hakimlik konusunda problem yaşıyor gibi. Geldiği yerde öyle değildi. Bilmiyorum neden burada böyle bir afalladı. Yani gayet formunda güzel. Bayağı kaliteli bir horoz. Anlayanlarınız zaten buradan şu an notu vermiştir horozumuza. Olabilecek Light Sussex'teki en üst kalite.
İnşallah alışır diye umut ediyorum. Hayvanımız şu an ürküyor. Tüneye de alışırsa daha iyi olur. Damızlıklarımız 11 adet Live Sussex'ler. Bunların yumurtalarını üretiyoruz. Yumurtalarının gönderimini yapıyoruz. Yumurta ihtiyacı olan varsa yardımcı olmaya çalışırım. İnegöl, Bursa çevresine veya başka illere de göndermeye çalışırız, yardımcı oluruz. Bunu da burada belirtelim. Dediğim gibi horozumuzu yeni kattık. Diğer horozlarımızı ayırdık. Takibini yapıyoruz. Bakalım ilerleyen süreç nasıl olur. Bir rota çizeriz bunu. Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Bu videomuz böyle olur. Diğer videolarımızda gene gündüz çekimine devam ederiz. Bayram sebebiyle gündüz pek müsait olamıyoruz bahçemizde. O yüzden çekim yapamadık. Buraya kadar izleyen arkadaşlara teşekkürler. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet.